Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Ama arkadaşlar bu birazcık değişik bir Minecraft. Kız Minecraft'ı. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle gece uyuyayım da arkadaşlar. Sonrasında evimi tanıtacağım size. Burası zaten benim yatak odam. Şuralarda arkadaşlar. Buralarda zaten sandıklar var. Böyle eşyalar falan filan var. Şöyle dışarısı bir şehir aslında. Ama bazı yerleri yapamadım. Şöyle burası benim evim. Buralarda köpeklerim. Kız Minecraft bu arada bu. İsmi Kawaii World. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Zaten üst katı da çatı katı. Şöyle göstereyim size. Bakın çatı katı. Çatı katta çok bir şey yok. Şurada sandık var sadece. Ve arkadaşlar şöyle evimi dıştan göstereyim. Burada balkonum. Şöyle şuradan çıkalım. <coughs> Burada demir golemler arkadaşlar. Buraları koruyorlar. Böyle gördüğünüz gibi burada banka, hastane, ne bileyim polis merkezi, ev gibi bir şeyler var. Market de yaptım. Şu sarı olan market. Burada hastane. Burası da bir normal bir ev. Çok güzel ama. Bu da benim evim, evime yakın yani güzelliği. <laughs> Çok güzel. Böyle. Burası televizyon da ama arkadaşlar ben buraya televizyonu yapacağım ama nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Ve tablolar ekledim arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bir tane böyle tablo ekledim. Adı üstünde kız Minecraft oyunu olduğu için arkadaşlar, kız versiyonu olduğu için ondan böyle tablolar geliyor normalde. Burası da tuvalet. Evet arkadaşlar. Şimdi size şöyle. Evet arkadaşlar, burası da şehrimizdeki böyle bir tane plaj yaptım da örümcek. Yani sahil gibi bir şey yaptım buraya. Böyle şey falan koydum. Burada bir örümcek var. Burada gördüğünüz gibi çok güzel değil mi ama? Bakın çok güzel. Çok güzel yapmamışım mı? Sadece ben bunları kendim yaptım böyle. Buradan böyle çıkabiliyorsunuz. Buradan da böyle buradan tırmanabiliyorsunuz. Şöyle tırmanabilirsem. Aynen tırmanabiliyoruz. Buradan böyle gidip hoplayabiliyorsunuz. Çok güzel ama. Şurası da benim evim. Ama birazcık sandıklar falan filan gözükebilir. Şurası da tarla zaten arkadaşlar. Ama ben köylüler koymuştum buraya. Ama böyle köyden gidiyorlar. Ama elime şey geldi. Neyse boş ver.
Bu ne ya? Neyse, boş ver. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi içine demir golem girmiş. Neyse, boş ver, bir şey olmaz. Arkadaşlar, sakın demir goleme vurmayın. Çünkü arkadaşlar sizi hava uçuruluyor. Hemen hemen iki vuruşta öldürüyor yani. Bir vuruşta zaten yarım canınızı alıyor. Ben size söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.